Başbayı mandalina nereden?
Arama dört yol mandalina.
Bu geçen haftaki gibi güzel değil mi?
Aynı mandalina.
İyi
10 numara mandalina. A sınıfı. Yan bayiler de var.
Adem abi sen fıstık nereden? Fıstık nereden? Fıstık nereden fıstık?
Bal deresinden kardeş.
Bal deresi. Kemal Paşa. Turp'ta mı Ali Bozan?
Ali Bozdu.
Maşallah. Sağ olasın kardeş. Hadi ıspanakta, maydanozda ilaç da yok, gübre de yok. GD hormon hiç yok. Su da yok, su. Yağmur suyunu yetişiyor. Turp, maydanoz, ıspanak.
Biliyor. Biliyor. Ahır var elimizin yanında. Yok. Vallahi billahi ahır var. Hadi sen demedin mi? Bal deresi, bal deresi. Bilmesen de bildiğin kadar işte.
Neredeymiş bal deresi?
Ne ulan? Ne balı?
Yok mu öyle bir şey? <laughs> Lan Adem Usta.
Hasan'ım hayırlı işler.
Sağ olasın hocam, ne var ne yok? Ispanak var tarladan hocam, maydanoz var, turp var. İlaç da yok, gübre de yok. GD hormonu hiç yok. Su da yok, su yağmur suyunu yetişiyor maşallah. He, dün söktüm tarladan. Maydanoz çıktı, turp işte, tere var. Kömeç de tarladan.